Karşıyakalıların sahip çıktığı, Karşıyakalı bir aday olarak çalışmalarımıza durmaksızın devam ediyoruz. Biz bir hedef koyduk. O hedefe ulaşacağız inşallah. Ve buna ulaşmak için de mümkün olduğu kadar fazla kişiyle temas etmeye çalışıyoruz. Bir Karşıyaka'nın sorunları aslında çözülmesi çok kolay sorunlar. Ama bunların hepsini tabii ki belli bir bilimsel temel üzerinde meslek odalarıyla ve ilgili kuruluşlarla ortak akıl çerçevesinde çözeceğiz. Ee, bilimsel temele dayanmamış ve sivil toplum örgütlerinin desteğini almamış hiçbir çözüm yolunu biz Karşıyaka halkına dayatmayacağız. Sırf Karşıyaka'da değil, aday olduğumuz hiçbir ilçede, seçildiğimiz hiçbir ilçede ve büyük şehirde böyle bir anlayışımız olmayacak. Temel bazı sorun, çözülmesi gereken sorunlar dışında normal ilçe belediyesinin yapması gereken belediye hizmetlerini kesintisiz olarak ve daha mükemmel bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ama Karşıyaka'nın iki bin on beş yılında bitecek olan imar planlarını tekrar Mimarlar Odası, Odası'yla, Şehir Plancılar Odası'yla, İnşaat Mühendisleri Odası'yla, Jeoloji Mühendisleri Odası ve Peyzaj Mimarları ile beraber oturup uzun soluklu bir çalışmanın sonunda bir bilim kuruluyla Karşıyaka'nın tekrar gerçek bir planlamasını yapıp yerindelik ilkesiyle kentsel dönüşümü de Karşıyaka'da gerçekleştireceğiz. Atatürk ilkelerini ve Atatürk devrimlerini tamamlamak için mücadelemizi devam ettireceğiz. Bunun için de yerel yönetimlerden milli hükümete üreten bir ekonomiyi e, hedef alan, onu oturtturmaya çalışan bir seçim süreci yolu. Bu seçimler çok önemli. Çünkü bu seçimlerde ya ülkemizi bölmek isteyen Amerika ve onun planlarını uygulayacak ve işbirlikçilerinin kazanacağı ya da yurtseverlerin kazanacağı bir seçim. Cumhuriyet değerlerini herkes korumak istiyor. Hiç kimsenin Cumhuriyetle, Atatürk'le ilgili bir sorunu yok. Sorunu olanları da zaten dışlayacaklarını, sandıkta da bunun hesabını soracaklarını kendileri de beyan ediyorlar. Karşıyaka halkı hem bilinç düzeyi daha yüksek, hem eğitim ve kültür düzeyi yüksek bir kent. Bu kentte öyle dayatmalarla, zorlamalarla, ithal adaylarla, Karşıyakalı olmayanlarla Karşıyakalı bu seçimde muhakkak gerekli yanıtı verecek. Biz buna inanıyoruz. Bunu zaten gözlemliyoruz da. İzmir'de, Karşıyaka'da yaşadığım sürece de ülkemin ve ülkemin sorunları ile ilgili her zaman mücadelenin içinde bulundum. Yani bu mücadele Cumhuriyet mücadelesi. Bu mücadele Atatürk ilkelerinin bu ülkede devrimlerini tamamlama mücadelesiydi. Onun için sivil toplum örgütlerinde yer aldım. Ee, bu mücadeleyi verebileceğim demokratik kitle örgütlerinin içinde destek verdim. İçinde bulunmaya, başkanlığını yapmaya, kitlelerle beraber ortak eylemlerde ama temeli Cumhuriyet olmak üzere ortak eylemlerde yer almaya çalıştım. Ki biz toplumun önünde aydınlar, aydın, toplumun aydınları olarak onları e, doğru yönde kanalize etmek için mücadele ettik. Ve bu mücadelemiz şimdi siyasi bir platforma oturdu. Burada da aynı şekilde anla, aynı anlayışta mücadelemize devam edeceğiz. Bizim yamanlarımız var. Yamanlara dağ turizmini kazandırıp oraya hem de teleferik yapıp dağ turizmini açmayı planlıyoruz. Karagöl'de özellikle büyük bir uluslararası paralimpik engelliler kampı yapacağız. O Karşıyaka'nın ulusal ve uluslararası organizasyonları Karşıyaka'ya çekmeliyiz ki Karşıyaka'nın yapısında, ticaret hayatında, kültür yapısında değişiklikleri sağlayabilelim. Ama Karşıyaka'nın yerel kimliği olarak kültür ve sanatla anılan bir kent olmasını sağlayacağız. Bunun için yatırımlarımızı ama bunları Karşıyaka'mızda müzikle uğraşan, kültür ve sanatla çaba sarf eden ve bu yolda emekleri olanlarla beraber yapacağız. Ve biz kurduğumuz organizasyonları da onlara teslim edeceğiz ve onlarla beraber yürüyeceğiz. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Onun için Karşıyaka'mızda aç ve açıkta hiç kimseyi bırakmayacağız. Muhakkak ki onların hepsine sahip çıkacağız. Gençlerimize önderlik etmeye çalışırken yaşlarımızı unutmayacağız. Oyları bölmeyelim diye diye ülke bölünür hale geldi. Biz yıllarca Atatürk'ün kurduğu ve Cumhuriyet değerlerini koruyan Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı aday çıkartmayarak hep desteklemiştik. Ancak bugün geldiğimiz noktada artık oylar bölünmesin ama ülke bölünsün diyemeyiz. Oylar bölünsün, ülke bölünmesin.